اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ. Evet, o müttakiler, o cennete koşmuş olanlar şunlardır dedi Allah. Onlar hem bollukta hem de darlıkta infak ederler. Hem bollukta hem darlıkta infak etmeden müttaki olunmuyor, mühsin olunmuyor. Evet, onlar bollukta da darlıkta da infak ederler. Vel kâzimînel gays. Onlar öfkelerini yerler, yutarlar. Öfkelerini yenerler. Kızdıklarında öfkesini yutuyor, öfkesini yeniyor. Evet, cennete koşan müminler, müttakilerdir bunlar. Vel afine anin nas. İnsanların yaptıkları kusurları, yanlışları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. İşte Allah böyle güzel yapanları, huzurundaymış gibi hayatı yaşayanları sever. Allah'ın rahmetini, mağfiretini, cennetini hak edenler bunlardır. Bunlar müttakidir, bunlar mühsindir. Biri cennete koştuğunu iddia ediyorsa, Allah'ın emrini yerine getirip koştuğunu iddia ediyorsa neyi yapması gerekir? Hangi halin onda olması gerekiyor? Hem darlıkta hem bollukta evet, infak yaparlar dedi Allah. Onlar öfkelerini yenerler. İnsanların yaptıkları kusurları affederler. Allah mühsinleri sever buyurdu. Bunun için kendimize bakıyoruz. Gerçekten müttaki, mühsin miyiz? Yoksa kendi kendimizi mi kandırıyoruz? Yoksa cennete koşmadan, Allah'ın rahmetine, mağfiretine koşmadan cennete gireceğimizi mi hesap ediyoruz? Eğer böyle hesap ediyorsak, böyle inanıyorsak bu küfürdür zaten. Allah'ın söylediğini kabul etmedik, biz kendi kendimize hayal kurduk. Kendi hayalimizi Allah'ın ayetinin önüne koyduk. Ayeti inkar ettik demektir. Böyle bu durumda ne olur? Bu küfür olur. Yok, ayeti inkar etmiyorsak doğrudur. Hem darlıkta hem bollukta infak etmek gerekir. Kızdığımızda birine öfkemizi yenmemiz, yememiz gerekir. İnsanlar kusur işlediklerinde onlar, onları affetmemiz gerekir diyor ve bunu yapamıyorsak ayeti inkar etmedik ama ayeti bu sefer yalanladık.
Ha inkar etmişiz, ha yalanlamışız. Evet, durum aynıdır. Her iki durumda da cennetten mahrum kalır. Allah'ın rahmetinden, mağfiretinden mahrum kalırız. Yani cehennemi boylarız. Allah kimi cennete koyacağını beyan ediyor. Koşmadan cennete ulaşmak mümkün değil. Yoksa işte kimsenin hakkını yemiyoruz, namazımızı kılıyoruz, tamam demekle iş bitmiyormuş. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Allah cenneti müttakiler için hazırladım dedi. Müttakilerin de sıfatlarını beyan etti. Bollukta ve darlıkta infak etmek, kızınca öfkesini yemek, yenmek, insanların kusurlarını affetmek. Bir de Allah'ın huzurundaymış gibi mühsin olarak hayatı yaşamak dedi. Niye bunu böyle tekrar ettim? Bize çok lazım da ondan. Kendi kendimizi kandırıp ben cennete layıkım, Allah'a dostluğa layıkım demeyelim. Gereğini yapalım, sonra pişman olmayalım. Hayal kırıklığına uğramayalım. Ben böyle bilmiyordum demeyelim.